Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Warpips diye bir oyun buldum. Bakacağız nasıl bir şey. Görelim. Şöyle bir dalalım oyuna işte. Bir ayar bir şey yapmamıza gerek var mı? Sesleri ayarladım ben. Arka planda oyna. Gerek yok. Çözünürlük okey. Tam ekran dikey. Başka da bir ayar yok zaten. Görüntü ayarı bu kadar. Tamam. Eşitleme var falan filan. Sesler çok geliyor ya sanki. Acayip bir müzik var. Belki menüde öyledir. Oyun içinde bakarız. Oyun dedim. Bilmiyorum. Fetih modu dedim. Yeni oyun. Zorluk galiba bu. Binbaşı mı çavuş mu? Binbaşı mı çavuş mu? Binbaşı mı çavuş mu? Binbaşı yaptım abi. Zor olsun bir tık. Olay da olmasın. Sembol seç. Gelin abi. Düz seçelim şöyle. Nerede o düz vardı bir tane. Bu mu var? Tamam. Siyah olsun, gözümüzü yormasın. Zaten kırmızı olsun düz. Ordu ismi. Ordu ismi. Ordu ismi. Ne olsun ordu ismi? Ne yapsak ne yapsak? Haydi olsun, tamam ya. Rastgele bir şey yaptım. Sesler bir tık fazla ama galiba. Hükümeti durgun. Yüce Herkes Piponya'ya hizmet edecekmiş. Tamam et. Ayarlara girebiliyor muyum burada? Fazla ya. Ama rağmen adamlar sadece müzik yapmış oyun. Düşman safı. Tabancalı var, savaşçı var, pompalılı var. Bunlar ödüller. Benim askerlerim yok. Sanmıyorum. Ha. Araba var, bunu geç. Tamam, şu olsun. Pompalı, savaşçı, tabancalı.
Mat. Benim askerim mi bunlar? Galiba bunları buraya yerleştireceğim. Bir tabancalıya tabancalı, savaşçıya, ha, savaşçım yok. Bunlardan alacağız o. Hepsini koyayım mı? Bunlar boşa gidiyor mu? Ne oldu? Aynısını yapmıyor. 1 50 70 25 al 70 kralı olsun böyle. Ben de bundan al. Çok mu abartılı girdik ya? 3 adam var karşıda. 1 2 3 4 adamla girdik. Bir de tüfekle girdik. Aslında gerek de yok ha. Kez gireceğiz, patlamayalım. Ağır topçu. Bilmiyorum bunlar boşa gidiyor mu, ölüyor mu, kalıyor mu? Silah satıcı. Param yok. Silendir diyeceğiz herhalde. Bu bağlantısı kuruluyor. Bağlandı. Kameramızın yeri iyi mi bakalım. Kamerayı büyüteyim mi biraz, iyi mi böyle? İyi değil mi? Çok da büyük olmasın, çok yer kaplamasın, böyle iyi gibi. İşte ekrana göre kameranın yerini bir ayar yaparız. Şu an sağ altta boşta gibiyiz. Evet, boştayız. Ekranda sıkıntı. Bire bastığında atıyor mu? Yes. Yanlış yaptık bu arada. Adamın şeyleri var çünkü. İyi, güzel gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5'erli 5'erli geliyor adamlar. Biz o kadar şeyli gidemiyoruz. Süper al kardeşim, süper al. Biraz para biriktirmem lazım galiba. Birikiyorum para. Sanırım bir tane daha yollayalım. Bu adam iyiymiş bu arada, baksan yok ediyor. Bu ücretsiz olduğu için şey galiba. Bir tane de şundan sallayalım bakalım ne olacak. Bu ne? Düğmeye basılı tut, tüm birimlerin düşmana hücum etmesini emreder. Hareket hızı, silah isabeti falan filan oluyor. Para düğmesini geliştir. Nakit düğmesi bir savaş puanı harcayarak 50 nakit kazan. Birim rütbelerini açar. O ne demek lan? Erzak falan bir erzak aç. Para mı alıyorum burada?
100 mü? Ha, buradaki puan buna gitti. Tam anlamadım mevzuyu. Çözeriz. Ha, belli bir sayım var. Ha, bu puandan kazanmam lazım. Geldi. Bir tane al bundan. Ha, birikiyor üstte galiba. Adamları arttırmamız lazım. Oo, gittik lan. Böyle yaklaştıralım azıcık. Puanım yok şu an. Uf, roketlere bak be. Ne vuruyorsun kardeşim sen? Koyabiliyoruz bunlara. Yani tareti falan hiç kullanmayacağız galiba. Base'ine vurmaya başladık. Al bir tane daha bundan. Yani ilk baş olduğu için zaten kolay olacağı belliydi. Yani çok da şeye gerek yokmuş. Yıldız aldık. Operasyon başarılı. Tamam, bu şeyleri öğrendik. Falan filan. Bunları aldık şimdi değil mi? 2 tane bundan aldık. 2 tane taret aldık. Bir tane tek aldık. Değiştiriyormuş o. Benim kullandığım adamlar boşa gidiyor. Tamam. Nereye? Burayı kazandık. Hep arabalı var artık. Sert. Göz yaşartıcı o falan var. Şuna girelim. Var. Evet. Gidiyor abi. Ya bana gidiyor. Alabiliyor muyuz bunu? Bu ne? Savaş parasını savaş kuponlarıyla değil. Savaş kupası ne? Ha, şunları alıyor. Bunu alabilirim veya bunu alabilirim savaş kupasıyla. Buradan 5 verip 3 tane alırım. Gönder. Yok, gerek yok. Adam zaten kaç kişi? 1, 2, 3. Aracı da var. Bir tane koyduk. Bir tane de şundan koyarsak bence bu iş halledilir. Bunlar çok pahalı lan. Mühendislik birliği. Tüm yapıların inşa masrafları %50 ucuz. Ve savunma düğmeleri daha hızlı dolar. Bura bir ekstra pip erzayla var. Erzağın ne olduğunu tam anlamadım.
Başlangıç arızalı falan veriyor. Şu nadir eşyalar satan silah satıcı. Vay. Araçlar büyük can artışı kazanır. Araçlara şey veriyor. Silah deposu. Tüm füze eşyalarında şarjör değil. Ekstra bir salvo ateş. Savunma taretlerin 5 başına 6 duruyorlar. Üst taretinin isabetini arttırır. Üst tareti de mantıklı ha bu arada. Birim harcamadan şey yaparız. Yani bence okeyiz ya. Tam piyadelerini yavaşlatır ve onlara hasar verir. Tamam mı? Araçlara karşı zayıf. Araç var burada. Gerek yok. Tamam ya, böyle iyiyiz. Gir. Sen de çok boşa kullan. Bileyim, öğreniyoruz. Dalgalı ahtapot. Savunacağım abi. Saldıracağım abi. Rahat ol. Ben de. Halledeceğim. Taretimizi kuralım abi. Ben aldım. Böyle mi olmalı? Tamam. Tamam, güzel. Buna bastığımda nakit düğmesinin bir savaş puanı harcayarak para kazandırıyor bana. Bu para gelme şeyini arttırıyor. 5 geliyor, 100 100 geliyor. Katına çıkardım. Bir tane de şundan ver. Aldığımız şeyleri bir kullanalım hacı. Gitmesin. Para kasıyorum şu an. Ver. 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 Tık. Tamam, problem değil. Böyle adamları yollayalım. Tareti toparlasın. Of be. Ya bu kadar adam bile yetiyor gördüğünüz. Olmuyor. 50-150 para geliyor şu an. Daha çok para gelsin. Gelemiyor. Max'ta mıyız şu an? Galiba max'tayız.
Yollayalım abi adamları. Hücum. Ben de buradan destek vereyim. Vuramıyoruz ama olsun. Belki tutar. Onu ben atmadım bu arada galiba. Çocuk mu atıyor onu? Ha, buradan buraya mı saldırıyordu? Okay. Tamam, güzel. Yok edin abi. Hücum. Hücum. Ne oldu abi? Bir şeyler oldu ama. Oo, bu çok sıkıntı abi bu arada. Defans. Defansa gelin. Fan gidiyor galiba bunun. Şey gidiyor. Ya, aynen. Of, bomba attık. O bombalar nereden geliyor hiç anlamadım. Savunun. Abi sürekli basıyorum da ne oluyor anlamıyorum. Basıyorum ama. Yok yine aç. Para bitti şu an. Ben nasıl kazanacağım? Hedeflemeyi iptal et. Evet. Para ısındı zaten şu an. Tutamıyorum. Aa, birim rütbelerini aç diye bir şey var. Galiba bunu yapmamız lazım ya. Neyse, savunmamız iyi şu an ya. Hallederiz biz. Biraz para biriktireyim. Tamam mı? Çok fazla adam çıkarabiliyorum zaten. Ama adamlar dayanmıyor. O yüzden biraz açmam lazım. Ve dediği bunları güçlendirecek herhalde. Evet bak, becerikli usta falan filan oluyor. Vurun abi. Vurun. Al.
Almamız lazım bol bol. Zaten max'ta galiba. Bomba falan atıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz da. Bakalım hadi. Kırmızı olaylar ne onu anlamadım. Ver bir tane. Yani bastıklarım güçlü herhalde benim anladığım. Tam da anlamadım ama. Savunmada kalın abiler. Savunmada kalın. Saldıracağız. Para da gelmiyor. Bomba atıyor. Galiba şu teknisyen atıyor. Ha. Bak bombayı attı. Güzel. Ya bu kadarı kullanamıyorum zaten. Çok fazla bastım. Gerek yok. Vurabilirsin oğlum hadi. Güzel. Bu da var bir tane. Güzel. Rütbe alıyorum sürekli de. Çocuklar rütbe alıyor mu onu anlamadım tam. Ya bu sürekli gelecek <laughs> böyle. Güçleniyor sürekli. Adamlar da güçleniyor galiba. Güzel. Para gelmiyor şu an. Az geliyor. 50 artı tamam var ya. Şeyi fullledim birinci seviye mi çıktı? Evet, becerikli geliyor bak, tamam. Şimdi oldu işte. Rütbe yabancıyız abi yani yapacak. Oo, düşman dalgası geliyor. Sıkıntı. Isınma çok, ısınma çok. Arabaya, arabaya vur. Güzel. Başarılı.
Başarılı. Ara ara dalga atıyor galiba bu böyle. Onları yapmam lazım. Süreden bitirmem lazım. Tamam. Tamam, daha var. 1, 2, 3 tane daha geldikten sonra hepsini alabilirim. Hücum. Hücum. Hücum abi, hücum. Hücum edin. Şey vurabilir misin? Vuramıyorum. Niye defansa kaçılıyor? Okey, devam et. Alacağız, alacağız. Bir tane daha gelecek, sonra bitireceğiz. Ara ara da şöyle taretle vurabilir miyim? Evet. Ay olur öyle. Olur öyle. Bir tane daha puan gelmesi lazım. Acilinden bir puan daha lazım bana. Oo, çok güçlü. Çok iyi. O 2 level yaptık. Saldırıya geçmem lazım. Saldırın. Saldırın oğlum. Saldırın. Saldır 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 saldır. Para kasabilirim. Bir tane teknisyen yetiyor galiba. Arkadan saldırıyor. Hücum abi. Hücum. Son düzlükteyiz. Koşun askerler.
Şuraya bak be. Yaklaşmıyor. Problem değil. İşte bu be. Etkileyici ve zorlu bir mücadeleydi. İyi oynadık ama. Çözüyoruz ya. O birimlerin gücü varmış falan filan. Kamikaze drone geldi. Olur. Severiz. Bir el daha atalım mı? Atalım hadi. Bir el daha atalım. Keyifli. Bir tüfek falan veriyor. Pompalı tüfekli yakından vurur. Pompalıyı her türlü hallederiz diye. Savaşçıdan ziyade pompalıya dalmak. Bir tane senden, bir tane senden. Tarete gerek yok ya. Taretsiz hallederiz. Yani buna da gerek yok. Bir güçlendirme lazım bize. Para yok ki oğlum. Var. Olmuyor. Silah satıcı diyor oğlum. Bir azaltıyor. Gerek yok. Ya 3 tarete kullanmıyorum ki. Kullanmayacağım ben. Taret koymayacağım. 50 lazım bana. Şey, 30 var. 50 yok. Yok. Hadi bakalım. Gürbüz mamut. Mamut muyum? Tamam hadi saldırıyoruz. Yapacağımız şey rütbe. Tamam mı? Rütbe 1, 2, 4 tane olunca basacağım için bir tane şu. Hatta bir tane daha bu parayı seri para alalım. Açılmadı. Savaş puanıyla açılıyor. Wow. Tamam, sıkıntı değil. Gelirimizi arttıralım. Aynen. Gelirimizi arttıralım bir. Bir askerle girmekle hata mı yaptık acaba? Bakacağız. Bakacağız. 85 oldu ama yerim yok. Bir tane yer aldım.
Zaten arttıramıyorum artık. Bir tane daha yer aldım. Sonra şeye basacağım. B'ye basacağım. Bunlar bizi tutar bayağı bir süre diye düşünüyorum. Yani bir tane basınca bir şey etkiliyor mu? Galiba etkilemiyor. 1, 2, 4 tane basmam lazım. 4 tane olana kadar bekleyebilirim. Daha mantıklı. Başarılı, güzel. 3 kişi, 4, 5 kişi. 5 kişi yeterli geliyor şu an. Bir tane adam da hala yaşıyor. Problem değil. Yaklaşabilirim. Nerede var? Buraya bir tane daha koyalım, sniper geldi. Arkadan arkadan iyi hallediyorlar. Ama önde de tutacak birim lazım. O sniper'a yaklaşmamaları lazım. Bu ne? Ha, bunu harcayıp şey yapabilirim. Sniper'ıma vuruyorlar. Vurmayın. Tamam. Bir tane daha sniper almam lazım. 5 bekleyelim. Şu an iyi tutuyoruz. 4 tane çocuk çıkardık. Arkada da sniper değişti. Sniper öldü, bir tane daha acil lazım. Hop, süper sniper. Güzel. Bir sniper yapacağım. Tamam. Başarılı abi. İyi dayanıyorlar. İki sniper güzel. Eleman da açacağım da. Defansa geç. Kan dalgası geç. Dalgayı atlatırsak başarılıyız. Hareket abi. Hareket. Taraf. Sniper'lar yalan oldu.
Sniper'ların içinde var. Bomba mı attı o ne? Tamam. İlk seviye yaptık adamları. Ya şimdi bir yer alıp şey yapmam lazım. Sayımı arttırıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeterli mi? Yeterli gibi. Biriktirip para basıp yollatacağım adamları da. Bakayım bir kadar adam yetiyor. 7 tane mi aldım? Yok, iyi gibi. Hadi bir tane daha aldım. 7 tane oldu. Hücum. Saldır abi. Saldır kral. Saldır saldır saldır. İşte böyle. Hı. Başarılı. Yani enteresan, aksiyon dolu, böyle strateji, güzel, keyifli bir yapım kendisi. 3 bölüm geçtik. Güzel. Oynar mıyız? Oynayabiliriz. Şöyle ileride neler var? Aralara böyle 1-2 1-2 atarız bunlardan ya. Bir yerlerden almak istiyorum falan da araç sahası değil. Hiper ile başlarsın. Hayır. Can artışı olabilir. Çok mantıklı. Buna falan başlanabilir. O zaman bu bölümlük bu kadar. Diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.